Herkese merhaba arkadaşlar. Valheim'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Çocukluk dostum Lazkoy ile beraber çıktığımız bu macerada ilk bölümlerde büyük boss avımızı yapmıştık. Şimdi bakalım yeni maceralarda bizi neler bekliyor. Lazkoy ile birlikte daha önceki bölümde keşfettiğimiz kalay madenini çıkartmak için Kara Orman'a doğru yola çıktık. Tabi yolda yaban domuzu görünce dayanamadım, baltayla saldırdım ve avladım. Daha sonrasında yolumuza devam ettik. Derenin yanından koşarken Kara Orman'ın karşıda olduğuna karar verip dereyi geçmeye karar verdik. Burada biraz yüzüyoruz tabii ki de. Lazkoy ile yolumuza devam ederken karşımıza bir cüce çıktı. Onu haklayalım dedik. Onu derken karşımıza bir büyük bir dev çıktı. Hemen kaçmamız lazımdı çünkü dev bize taş atmaya başladı. Lazkoy ile birlikte hızlı kaçıyoruz. Cüceler bize saldırıyor. Cücelerden kurtulmaya çalışıyorum ama dev de taşını atmaya devam ediyor. Bu sırada Lazkoy bana deve ok atmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü anca okla yeniliyorlarmış. Ben de biraz yanan ok olduğu için Lazkoy devin dikkatini kendi üstüne çekiyor. Ben de o sırada yanan oklarımı hazırlayıp deve fırlatmaya başlıyorum. Tabii dev bunu fark ettiği anda bana saldırmaya başlıyor ve üstüme taşlar atmaya başlıyor. Lazkoy ile birlikte uzaktan atışlarla devi öldürmeye çalışıyoruz. Arkasından atınca daha fazla hasar veriyorum. Yanan oklarımı seri şekilde devin arkasından fırlattım. Canını da bayağı bir indirdim ama bir yerden sonra yanan oklarım tükendi. Bundan dolayı da normal oklara geçiş yaptım. Dev Lasko'yu kovalarken ben de normal oklarımla birlikte tekrardan devi indirmeye çalıştım. Fakat inmedi. Bir yerden sonra oklarım da bittiği esnada dev bana yöneldi. Bu sefer tekrar alevli oklarımdan birazını seçerek deve fırlatmaya ve kaçmaya başladım. Fakat dev tam arkamdan geliyordu. Büyük taşlar fırlattı. Ateşli oklarımı tekrardan hazırlayıp deve fırlatmaya başladım. Güzel de birkaç atış yaptım ama bu sırada cüce arkadan deve önden gelince devin dev yumruğuyla birlikte Tahtalı köyü boyladık. Tabii benimle birlikte Lazkoy da Tahtalı köye geldi. Tahtalı köyümüzde tekrardan uyandık Lazkoy ile birlikte. Dışarıya çıkıp hemen biraz besin almamız gerekiyordu çünkü çok açtık ve evin hemen dışında olan arı kovanından ballarımızı yedik. Balların verdiği enerjiyle beraber Lazkoy ile birlikte tekrardan Kara Orman'a doğru koşmaya başladık. Çünkü en son orada öldüğümüz için bütün kıyafetlerimiz orada kalmıştı. Tekrardan dağlardan, nehirlerden geçtik ve bu sefer çıplaktık. Ama yine de Kara Orman'a gitmemiz gerekiyordu. Lazkoy ile birlikte son tırmanışımızı yaparak ismimizin yazılı olduğu yerlere geldik ve üstlerimizi giyindik. Kalay cevheri aradığımız yerde bizi bulan devi bitirmek için kararlıydık. Bunun için devi aramaya başladık bu sefer. Çok zaman geçmeden de devi bulduk. Hemen Lazkoy ile ateşli oklarımızı atarak devi indirmeye başladık ki zaten canı çok azdı, hemen öldü. Üstüne giderek itemlerimizi almamız gerekiyordu. Lazkoy ile birlikte Kara Orman'daki kalay arayışımızı devam ettirdik. Bu sırada aniden karşımıza Kara Orman'da ayı çıktı. Tekrar kaçmaya başladık fakat ben biraz cesur davranıp ateşli oktan ayıya bir tane daha attım. Fakat atıp kaçmaya başladım.
Ayı bize saldırdıkça saldırdı. Lazkoy ile birlikte bu savaşı kaldırabilecek gücümüz yoktu. Hemen kaçmaya başladık. Kaçıp ayıya izimizi kaybettirdik. Kalay arayışımıza da başka yoldan devam etmek istedik. Bu sefer de karşımıza bir kale çıktı. Lazkoy kalenin kapısındaki iskeletlerle savaşırken ben de arkamızdan gelen cücelerle savaşmaya başladım. Allah ne verdiyse vurup, daha doğrusu Odin ne verdiyse vurup cüceleri ve iskeletleri hakladık beraber. Kaleyi temizledikten sonra kaleyi araştırmaya başladık ama Lazkoy ile birlikte kalede herhangi bir değerli bir şey bulamadık. Biz de kalay madeni aramaya devam ettik. Tabii bu arama sırasında karşıma çıkan iki yaban domuzunu ve bir tane de büyük kertenkeleyi avlamayı da ihmal etmedim. Bunlarla da yetinmedim. Uzakta sakince duran geyiği sessizce avladım. Geyiğe çok güzel bir atış yaptım. Hemen gidip etini almalıyım. Kalay arayıp avlanırken zaman çok çabuk geçti. Hemen akşam olmuştu. Akşam dışarıda dolaşmak tehlikeliydi. O yüzden ben de eve dönmem gerekiyordu. Ateşimi yaktım, eve doğru yola çıktım. Çok uzun mesafeler gelsem de sonunda ev uzakta gözükmüştü. Hemen hızlı, hiç durmadan eve doğru gittim ve ateşin başına geçip ısınmam gerekiyordu. Döndüğümde Lazkoy evdeydi. Ateşin başında biraz dinlenip sohbet ettikten sonra derin, güzel bir uykuya daldım. onuncu güne Lazkoy ile birlikte uyanmıştık. Bugün yapılacak çok iş vardı çünkü bu kalay madenini artık bulup çıkartmamız gerekiyordu. Bu yüzden tezgaha gidip bütün aletlerimi ve giysilerimi onardım. Lazkoy ile kendimizi evin dışına attık. Bu sefer evin diğer tarafına giderek başka bir kara orman arayacağız. Bunun için tabii ki de hızla yola çıktık. Lazkoy ile iki farklı kola ayrılıp iki taraftan da kara orman aramaya başladık. Böylece kara ormanı daha hızlı bulabileceğimizi düşünüyoruz. Çok uzun süren bir arayıştan sonra karşımda bir anda bir dev belirince kara ormanda olduğumu anlıyorum. Ondan kaçarken bir yandan da ayıyla karşılaşıyorum. Ondan da kaçıyorum çünkü ikisiyle birden mücadele edemem tek başıma. Bu yüzden de yanıma Lazkoy gelene kadar bekleyeceğim. Fakat ben Lazko'yu beklerken arkamdan bir anda bir taş geliyor. Hemen arkamı dönüp bakıyorum ve iki tane bozucunun bana doğru geldiğini görüyorum. İki bozucuyla kanımın son damlasına kadar savaşıyorum adeta. Onlar bana vurmaya çalışıyor. Ben onlara vurmaya çalışıyorum. Bazen denk geliyor, bazen gelmiyor ama şöyle sağlam bir savaş dönüyor aramızda. Arada bir kaçıyorum ki onlardan da kurtulayım. Son bir gayretle dönüp birer tane daha yapıştırıyorum. İkisini de haklıyorum. Bana hala taş atıyor ya. Gel buraya. Ve sonunda uzaklardan bir yiğit gözüküyor. Hemen Lazko'nun yanına gidiyorum. Lazkoy ilk kestiğimiz boss'tan aldığımız gücü etkinleştiriyor.
Taş baltayla fight mı?
Bu güç sayesinde staminamız daha hızlı doluyor. Biz de daha hızlı hareket edebiliyoruz.
Ha mağara işte, mağara mağara gel gel gel.
Kara Orman'daki mağaranın girişindeki iskeletlere saldırı yapıyoruz.
Kes şunları. Bu mağaraya gireceğiz. Yes be.
Çünkü birazdan bu mağaraya girmek istiyoruz. Lazkoy ile birlikte üç tane iskeletin canını okuyoruz orada hızlıca. Paramparça ettik onları. Mağaranın içine saldırdığımızda herhangi bir ölme ihtimalimize karşı Lazkoy bize burada bir ev yapıyor ki burada hemen doğalım. Fakat bu sırada ev için dal toplarken karşımıza bir dev çıkıyor. Lazkoy ile hemen oradan kaçmak zorunda kalıyoruz. Bir süre uygun bir yerde saklanıyoruz ve dev tehlikesi geçtikten sonra evi tamamlamak için tekrar ortaya çıkıyoruz. Ben ev için gerekli ağaçları keserken Lazkoy da evin inşaatına başlıyor. Tam hava kararmak üzereyken de evimizin inşaatı bitmiş oluyor.
Abi tezgahı alacağım şuraya. İçine koyacağım.
Gerçi bu bir ev değil, bu bir baraka. Penceresi, kapısı falan bir şey yok çok fazla öyle. Çok da önemli değil. Çünkü sadece bu geceyi geçirmek için burada kalıyoruz. Hemen yatıp uyuyoruz ki sabah büyük bir baskın var. Lazkoy ile birlikte on birinci güne uyanıyoruz. Bugün mağaraya büyük bir baskın yapacağız. Barakadan çıkmadan önce sandıklar yapıp üstümüzdeki fazla eşyaları sandıklara bırakıyoruz. Ve baskın vakti gelmişti. Lazkoy ile birlikte fırtınalı bir günde mağara baskınına gidiyorduk. Kardeşimle birlikte gazamız mübarek olsun diyerek yola çıktık. Beraberce sıra sıra mağaranın kapısından içeri girdik. Mağaranın içinde her yerde bir oda vardı. Odaların içinde de yaratıkların olması gerekiyordu. Planımız çok basitti. Lazkoy kapıları tutarak açacaktı. Ben de arkadan ok atacaktım. Planı uygulamaya geçtim. İlk odamız boş çıktı. Sırada ikinci oda vardı. Lazkoy kapıyı açmasıyla karşımızda bir iskelet belirdi. Hemen bir iki ok atışı yaptım fakat o da durmadı. O da ok atışını yaptı. Ben son ok atışını yaptıktan sonra Lazkoy içeri daldı ve iskeletin canını aldı. Fakat bu odada daha fazla ileri gitmiyordu. Muhtemelen üçüncü oda çok daha derine doğru gidiyordu. Bu yüzden üçüncü odaya girmeden önce özel gücümüzü etkinleştirdik ve aynı sistemle içeri doğru girdik. Burada da bizi bir iskelet karşıladı. Hemen savaşmaya başladık. Lazkoy atışlarını yapıyor. Bense ok fırlatıyordum. Ortadaki iskelet daha güçlüydü. Ortadaki iskelete ben ok atmak yerine saldırayım derken ben öldüm. Lazkoy ile birlikte yaptığımız barakada tekrardan canlandım. Hemen savaş alanına geri dönmem gerekiyordu çünkü tüm kıyafetlerim ve malzemelerim oradaydı ve ayrıca Lasko'ya yardım etmem lazımdı. Mağaranın girişinde beni Lazkoy karşıladı. İçeri girmememi kendisinin halledebileceğini söyledi. Ben de tabii ki de çıplak olduğum için kabul ettim yani. Lazkoy içeriği temizlediğinde beni içeriye doğru çağırdı. Gittim bütün kıyafetlerimi, ürünlerimi hepsini oradan aldım. Lazkoy sağ olsun buraları temizlemişti. Mağaradan çıktığımız gibi doğruca evimize geldik. Mağaradan edindiğimiz bütün ganimetleri sandıklara doldurduk ve güzel bir uyku çekmek için artık yatağımıza uzandık.
on ikinci güne Lasko'nun bizim için yaptığı kömür fırınını görerek uyandım. Ben kömür fırını için içeriden odun getirirken Lasko bir de kalayları eritmek için güzel bir fırın yapmıştı. Hemen o fırına da mağaradan elde ettiğimiz kalaylardan birkaç tane attık. İki fırında alev alev çalışmaya başlamışlardı. Tabii fırın için daha fazla kalaya ihtiyacımız vardı. Bu yüzden Lasko ile birlikte bir bakır yatağı bularak burayı kazmaya başladık. Çıkardığımız madenleri hemen eve doğru götürüp fırına atmamız gerekiyordu ya da fırın için depolamamız gerekiyordu. Odunu fırınlayarak kömür elde ediyorduk. Kömürü ve bu kazarak getirdiğimiz bakırı da fırınlayarak kalay elde ediyorduk. Kalayla da birçok eşya yapabileceğimizi biliyoruz. Günün sonunda başlangıçtaki amacımız olan kalayı elde etmeyi başarabilmiştik. Bunun yanında bir devle mücadele ettik ve bir mağara baskında iskeletlerle savaştık. Bölümü beğenip sevdiysen yorumlarda bunu belirtmeyi lütfen unutma. Esen kalın efendim.